Hızlı ama sıkı çalıştık. Acelemiz var demiştiniz.
Ben çok beğendim Filiz Hanım. Ellerinize sağlık.
O zaman üretime geçelim mi? Daha kalıplar çıkacak, kumaşlar seçilecek.
Yalnız önemli bir konu var. Ben çok beğendim ama asıl karar verecek olan patronumdur. Bir kez de ona sunum yapmanız mümkün mü acaba?
Tabii, ne zaman isterseniz.
Alo? Ha, evet Kemal Bey. Ben çok beğendim.
Aslında atölyeyi hazırladım bile. İş acil, sonra sıkışmayalım.
Ama bir kere de siz görseniz. Peki efendim. Yarın sabah 10.30.
Hı?
Ama benim Erol Bey'le bir işim var.
Ben yalnız giderim. Zaten sunumu ben yapacağıma göre sorun yok. 10.30 tamamdır. Yarın görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın Filiz Hanım.
Hoşça kalın.
Ben sizi geçireyim.
Sağ olun.
Daha zamanımız olsaydı daha farklı kumaş önerileri de getirebilirdik.
Vallahi ben çok beğendim. Elinize sağlık. Gerçekten iyi hazırlanmışsınız.
Teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun Yılmaz?
Ben biraz şeytanın avukatlığını yapacağım. Bu çalışma Avrupa'da bir otel için olsaydı bir itirazım olmazdı. Ama biz İstanbul'da turistik bir otel için hazırlanıyoruz. Farkındaysanız ismimiz de Ada. Island değil. Yabancı kaynaklı hiçbir şey kullanmıyoruz. Ama bu getirdikleriniz bütün referanslarını dışarıdan almış. Bu çalışmaları herhalde memleketini tanımayan biri yapmış. Şimdi İstanbul'da gördüğümüz yabancı özentisi yüzlerce örnekten biri. Hiçbir özelliği yok.
Çalışanlara şalvar giydirmemizi istemezdiniz herhalde.
Neden aklınıza önce şalvar geldi? Kültürümüz üzerine hiç kafa yormadığınız belli. Yani geleneksel giysilerimizle ilgili. Aslında öyle bir iş yapıyorsunuz ki yazık. Bunu en iyi sizin bilmeniz gerekirdi. Ayrıca şalvarın da küçümsenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ya neyse. Dediğim gibi baktığınız nokta yanlış. Tıpkı tango fikriniz gibi. Biz özgün bir iş istiyoruz hanımefendi. Doğrusu tekstilden bu kadar kötü bir şey beklemiyordum. Sanırım başka bir yerle görüşmek için de geç kaldık.
Hem de çok. Ne yapacağız?
Sizden biraz daha zaman istiyorum. Bu işi yeniden düşünmek için.
Ne diyorsun?
Olur, biraz daha bekleyelim Kemal Bey.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sizi buraya kadar yorduk.
Tekrar görüşeceğiz.
Heyecanla bekliyorum.
Buyurun efendim.
Elifçim merhaba. Evet, bitti. Çok kötü geçti, anlatırım. Tamam, orada buluşalım. Ama çok gerginim. Önce bir yerde kahve içelim mi? Tamam, görüşürüz.
Fazla üzerine gitmedin mi?
Öfkeden kıpkırmızı oldu.
Biraz nezaket kurallarını aştın gibi geldi bana.
Öyle diyorsan bir özür borcum var demektir.
Öyle diyorum.
Tamam o zaman abi. Biz özür dilemesini de biliriz.